Yeşil beyaz ruhla çıkarız sahaya. Ağva ayakta, tek hedef taçta. Dakika 90 değil, biz her an buradayız. Bu sezon değil, her sezon buradayız. Top bizdeyken rakip düş görür. Bizim oyun serttir, yürekle yürür. Taçtan korner, pasla kurarız. Her hücumda biz tarih yazarız. Formayı giyen bilir bu yükü. Ağva Spor aşkı girer en derine. Kimi şehir izler, biz sahada yazarız. Bu sene değil, biz hep kazanırız. Şampiyon Ağva Spor sahada efsane. Bu arma için dökülür her terhane.
Ben Ağva Spor'u öncelikle tebrik ediyorum. Kıymetli başkanımızı ve yönetimini. Ağva Spor kendine yakışanı yaptı. 124 gol. İyi ki Ağva'dayız. İyi ki Ağva Spor var.
Efsane. Bu arma
Haydi Ağva!
varsa yok yenilmek. Şampiyon Ağva Spor sahada efsane. Bu arma için dökülür her terhane.